Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Adem Bölüm on dokuz. Bir hafta, belki iki hafta sürecekti bu tarama. Üç doktor, üç hemşire ve şoförlerle yapılacaktı bu çalışma. Ekip bu kadarla kısıtlı değildi, kalabalıklardı. Gidilen köylerde bayram içinde hazırlık yapılacak, su kuyuları elden geçirilecekti. Yeni kuyu açılacak yerler de vardı. Çalışma yapılacaktı. Her gittikleri köyde en az bir gün geçiriyorlardı. Yani işler uzamazsa. Bangladeş ve civar ülkeler maalesef açlık ve kıtlıkla baş etmeye çalışmaktaydı. Birleşmiş Milletler tarafından her yıl yapılan araştırmaya göre dünyada her geçen gün daha fazla sayıda insan açlık çekmekteydi. Son beş yıl içerisinde on milyonlarca kişi kronik olarak yetersiz beslenme sınırına ulaşırken dünyanın farklı bölgelerinde ülkeler kötü beslenmeyle mücadele etmekteydi. Bugün son sayısı yayınlanan Dünya Gıda Güvenliği ve Beslenmenin Durumu adlı rapora göre iki bin on dokuz yılında açlık çeken kişi sayısı altı yüz doksan milyona ulaşmıştır. Bu da iki bin on sekiz yılına kıyaslandığında açlık çeken kişi sayısının on milyon, önceki beş yıla oranla altmış milyon arttığını göstermektedir. Yüksek maliyetler ve düşük alım gücü, milyarlarca kişinin sağlıklı ve besleyici öğünlere erişimini engellemektedir. Açlık çeken kesime en çok Asya'da rastlanmakla birlikte açlık en hızlı Afrika'da yayılmaktadır. Rapora göre koronavirüs salgını iki bin yirmi yılı itibariyle yüz otuz milyon kişi daha kronik, daha da kronik açlık çekmeye baş, mahkum kişi daha da fazla kronik açlıkla yaşamaya mahkum edilmiştir. Salgın kaynaklı akut açlığın artış göstermesi ise dönem dönem bu sayının tırmanmasına yol açmaktadır. Dünyada Gıda Güvenliği ve Beslenmenin Durumu raporunda açlığın ve kötü beslenmenin sona erdirilmesi hedefine yönelik ilerlemeyi yakından takip eden dünyanın en küresel çalışmasıdır. Adı geçen çalışmada beş kurulun yöneticileri raporun ön sözünde şu uyarıyı yapıyorlar. Dünyanın açlığa, gıda güvensizliğine ve kötü beslenmeye son vermeyi taahhüt etmesinin üzerinden beş yıl geçti. Ancak geldiğimiz noktada iki bin otuz yılına kadar bu hedefe ulaşmaktan çok uzağız.
Raporda Çin ve nüfusu fazla olan diğer ülkelere yönelik veriler güncellenmiş ve küresel çapta açlık çeken insanların toplum sayısına ilişkin tahminlerde önemli düşüş kaydedilmiştir. Buna göre mevcut durumda açlık çeken kişi sayısı altı yüz doksan milyon kişi olmuştur. Genel eğilimde herhangi bir değişiklik gözlenmemiştir. Açlık verileri tekrar iki bin yılına dönerek yorumlanırsa aynı sonuca ulaşmak mümkündür. Onlarca yıl yavaş yavaş azalma gösteren bu kronik açlık eğrisi iki bin dört yılından itibaren yavaşça tırmanışa geçmiş ve hala artmaya devam etmektedir. Asya üç yüz seksen bir milyon kişiyle yetersiz beslenmenin en sık görüldüğü kıtadır. Asya'yı iki yüz elli milyonla Afrika takip etmektedir. Ardından kırk sekiz milyonla Latin Amerika ve Karayipler gelmektedir. Yetersiz beslenmenin küresel çapta görülme sıklığına, diğer bir deyişle açlık çeken insanların genel yüzdesine bakıldığında yüzde dokuz gibi bir oran karşımıza çıkmaktadır. Bu ise son beş yılda açlığın küresel nüfusla aynı oranda artış eğilimi gösterdiği anlamına gelmektedir. Bu durumun ardından bölgesel farklılıklar mevcuttur. Yüzde olarak açlığa bakıldığında Afrika genelinde insanların yüzde on dokuzu yetersiz beslenmektedir. Dolayısıyla Afrika bu durumdan en fazla etkilenen kıta olarak karşımıza çıkıyor ve etkilenmeye de devam ediyor. Bu oran Asya'daki oranın yüzde sekiz nokta üç, Latin Amerika ve Karayipler'deki oranın iki katından fazladır. Mevcut eğilimler devam ederse iki bin otuz yılına gelindiğinde Afrika dünyada kronik açlık çeken insanların yarısından fazlasına ev sahipliği yapacaktır. Açlıkla mücadelede kaydedilen ilerleme yavaşladıkça koronavirüs salgını da küresel gıda sistemlerinin kapasitesini daha da zayıflatıyor. Diğer bir deyişle gıdanın üretimini, dağıtımını ve tüketimini etkileyen tüm bu süreçler ve faaliyetler sekteye uğruyor. Karantina ve diğer salgın tedbirlerinin etkilerini değerlendirmek için henüz çok erken olsa da rapora göre en az seksen üç milyon kişi daha koronavirüsün tetiklediği ekonomik küçülme sebebiyle açlık çekmeye başlayacaktır. Bu sayının toplam yüz otuz iki milyona ulaşabileceği öngörülmektedir. Meryem ve arkadaşları yeterli gıdaya ulaşamayan, tüm zenginlikleri birileri tarafından sömürülen bu ülkelerden birinde Bangladeş'te hizmetlerini sürdürüyorlardı.
Kendileriyle birlikte bu insanlara yaşayabilecekleri kadar yiyeceğe ve suya kavuşmalarını sağlarken, onların beslenmeden dolayı kaybettikleri sağlıkları için ellerinden geleni yapıyorlardı. Gittikleri köylere su kuyuları açılmış, en azından insanlar suya kavuşmuşlardı. Ancak üç yüz bin insan şu anda kıtlık ve susuzlukla mücadele ediyordu bu topraklarda. Kurban bayramlarında da Müslüman ülkelerden gelen kurban bağışları ile et yiyebiliyordu bu insanlar. Yine birçok kurban gelmişti. Arkadaşları bayram için hazırlıklarını yapacak, her köyde ekipler yeterli sayıda kalacaktı. Bu ekiple beraber olduğuna seviniyordu Meryem. En güzel bayramlardan birini yaşayacağına emindi. Ailelerinize haber verdiniz değil mi dedi tecrübeli olan bir doktor arkadaşı. Yola yeni çıkmışlardı. Buralarda telefon falan çekmez. Bilgi verin de sizleri merak etmesinler. Duyduğu bilgiyle yüreği sızladı genç kızın. Haber verecek kimsesi yoktu ki. Araçta bulunanlar hemen telefonlarını çıkardıklarında Meryem dolu dolu gözlerle baktı onlara. Doktor hanım, sen haber verdin sanırım dedi hemşire Meryem'e. Evet, çıkmadan eşimle görüşmüştüm. Aa, siz evli misiniz dediğinde hemşire başını salladı. Eşiniz nerede? Şu an nerede olduğunu bilmiyordu ki. Ama mutlaka o da hizmet için dünyanın herhangi bir yerinde olmalıydı. Gideceğini söylemişti daha önce. Beraber gideceklerdi gerçi. Gözünden akan yaşa engel olmak için yukarı baktı. Evet dedi sadece. Ah kıyamam ya. Üzüldün sen doktor hanım. Doktor hanım epeydir burada tabii. Biz gidip geliyoruz ama o hep buradaydı. Yo, henüz üç ay oldu geleli. Üç aydır gitmedin mi diye hayretle sordu hemşire. Ben sadece bayramda kalacağım. Yani bu görev için geldim. Gerçi fırsat bulduğumda da gelirim. Tecrübeli olduğunu söylediler. Onuncu gelişim. Sen daha önce gelmiş miydin? Geldim geldim. Değişik ülkelerde görev yaptım aslında. İlk defa Bangladeş'teyim. Ya bir şey soracağım sana doktor hanım dedi erkek olan çocuk doktoru. Esra kalsaydı o olacaktı burada. Buyurun hocam. Avrupa'da uzmanlık eğitiminde doktorları sömürgeleri olan ülkelere gönderiyorlarmış eğitimleri için. Bu bilgi doğru mudur? Ben bu şekilde bir görevlendirme almadım. Ama var mı diye üsteledi doktor. Şahit olmadım ancak duydum. Yani bazı ülkelerde bu durumun yaşandığından bahsederler. Fransa'da mesela. Hatta aşıların ve ilaçların Afrika'da denenmesi konusu da sık sık gündeme gelir. Kendi ülkesinde de geçmişte bu uygulamalar olduğunu duymuştu.
Ama birebir şahit olmamıştı buna. Sadece şunu biliyordu. Bazı insan sevgisi olmayan meslektaşlarının nedense Afrika'ya gönüllü gittiklerini, amaçlarını kendi ağızlarından duymamıştı. Ama aynı onun gibi sınır tanımayan doktorlarla tamamen hizmet amaçlı gelenler olduğunu da biliyordu. Hatta bu şekilde Afrika'ya gelen bir arkadaşı ile bir seferinde karşılaşmış ve maalesef o da bu sıkıntıdan bahsetmişti. Arkadaşlarına kısaca bu bilgilerini anlattı. Bir hocam, eğer doktor olmak için geldiyseniz bu okula, kendinizi zahmete sokmayın. Parayı her meslekte kazanabilirsiniz. Hem de daha kolay olur demişti. Eğer hedefiniz hekim olmaksa yeriniz tam da burası diye ilave etmişti. O gün bugün hastalarımla her sabah karşı karşıya geldiğimde gözlerimi kapatırım ve ben bir hekimim derim. Ve bunun gururunu yaşarım. Bu da şükür sebebim olur. Eşim demişti bana bunu. Doktor ve hekim arasındaki farkı. Eşin ne iş yapıyor diye sordu dahiliyeci doktor. Sesi ima yüklüydü sanki. Adamın sorusuna gülümsedi. Sizin gibi iç hastalıkları uzmanı. Aa ne güzel. İngiliz mi? Milli gelin doktor hanım. Sen Türk'le mi evlisin? Evet. Ama yıllar olmuş Türkiye'de çalışmamış. Yedi yıl olmuş. Yurt dışı görevleri ve yeryüzü doktoru olarak görev yapmış. Siz de oralarda mı tanıştınız? Hayır. Müslüman olmama vesile olan kişinin oğlu. Gülümsedi. Uzun hikaye diyerek sustu. E, siz evli misiniz hemşire hanım? Diyen çocuk doktoruydu. Değilim. Evlenince insanın eşi buralara gelmesini engeller. E biz geliyoruz. Diğerleri de evliydi. Siz erkeksiniz. Kadınlar gibi değilsiniz. Kadın evli olunca çocuk ve ev sorumluluğu da oluyor. Haklıydı hemşire. Bir kadının buralara gelmesi neredeyse mümkün değildi. Hele hele anne ise. Meryem başını cama dayadı. Telefonunu eline aldı. Ömer'in mesajına baktı tekrar. Neredeydi acaba şu an? Acaba o da mı onun gibi görev için ayrılmıştı ülkesinden? Kim bilir ne kadar üzülmüştü ailesi. Oğullarının kalmasını arzu ediyorlardı. Farkındaydı. Belki de kısa süreli bir seyahat olabilir değil mi? Hacca da gitmiş olabilirdi sonuçta değil mi? Önünde uzayıp giden yola baktığında Doktor Necdet'in okuduğu şiire gitti dikkati. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Gölgem gibi demiyorum. Çünkü hasret yanımdaydı, zifiri karanlıkta. Ellerim ayaklarım gibi de değildi. Uykudayken yitirirsin elini ayağını. Ben hasreti uykuda yitirmiyordum.
Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Açlıktı, susuzluktu demiyorum. Sıcakta soğuğu, soğukta sıcağı aramak gibi de değil. Giderilmesi imkansız bir şey. Ne sevinç, ne keder. Şehirlerle, bulutlarla, türkülerle de ilgisiz. İçimdeydi, dışımdaydı. Bütün yolculuk boyunca hasret ayrılmadı benden. Zaten elimde ne kaldı bu yolculuktan? Hasretten gayrı. Kimin diye sordu yol arkadaşlarından biri. Nazım Hikmet'in. Tekrar döndü genç kız telefonuna. Ben ülke dışındayım yazıyordu. Keşke birkaç cümle daha kullansaydı Ömer. Ona hesap sorsaydı. Neden gittin diyecek kadar cesur olsaydı. Hesap sorsaydı bu kıza ya. Ama yapmamıştı. Kabullenmiş miydi? Demek ki öyle. Üf ya, zaten istediği bu değil miydi? Eli tekrar gitti ve yazmaya başladı. Gidiyorum gelinmez yola. Sen yoksun ucunda biliyorum. Seni arkamda bırakıp geldiğimde buraya suçlu hissetmiştim kendimi. Şimdi ise sana iyilik yaptım mı diye düşünmeden edemiyorum. Yollar gider ve bir gün gelir kesişir. Ve bir gün gelir ayrılır. Bizim yollarımız hiç kesişmedi değil mi? Neyse, demek istediklerim bunlar değildi. Yoldayım. Yoldayım, duygusal bir haldeyim. Yollar bitti. En azından seninle bana ait olan. Döndüğünde bilgi verirsen avukatım seni ziyarete gelir. Ya da sen neredeysen orada açabilirsin davayı. Gelirim ve hakime bu evliliği istemediğimi söylerim. Pişman olup silmemek için hemen gönder tuşuna bastı ve çekmiyordu telefonu. Kapattı hızlıca. Silmek istemiyordu. İlk köy oldukça kalabalık bir köydü. Oradaki kadınlardan isteyene jinekolojik muayene yapmıştı. İlaca ihtiyacı olana ilaç vermişti. Özellikle çocuklar beslenme konusunda oldukça zor durumdaydı. Açlıktan şişmiş karınları ile bir lokma ekmeğe muhtaç yavrucaklardı. Anne ve babalarının çaresizliği gözlerine yansımıştı. Ümitle karşılamışlardı heyeti. Yanlarında gelen yiyecekleri dağıtmışlardı onlara. Ama bitecekti hem de kısa sürede. Dünyanın bir yerinde insanlar ellerindeki yiyecekleri israf ederken, çöp konteynerlarını yemekle doldururlarken, onlar burada bir ailenin belki bir haftalık yemeğini neredeyse iki ayda tüketerek yaşama tutunmaya çalışıyorlardı. The Guardian'da yer alan habere göre Afrika'da neredeyse altmış milyon çocuk kıta ülkelerinin son yıllardaki hızlı ekonomik büyümesine rağmen yeterli besin alamıyordu. Dünya genelinde her üç saniyede bir çocuk gıda yetersizliğinden hayatını kaybediyordu.
Yani her gün on bin çocuk açlıktan ölüyordu. Küresel verilere bakıldığında çocuk açlığı iyileşme gösterse de Afrika'nın bazı kesimlerinde siyasi iradeye bağlı nedenlerle bu durum daha da kötüleşiyordu. on Afrikalı çocuktan dokuzu Dünya Sağlık Örgütü tarafından belirlenen minimum beslenme kriterlerini sağlayamıyor ve beş çocuktan ikisi düzenli öğünlerde beslenemiyor. altı ila yirmi üç aylık çocuklarda sağlıklı aralıklarla yeterli ve çeşitli besin alımı grafiğinde Liberya, Kongo ve Çad listesinin listenin en sonunda yer alan üç ülkeydi. Zimbabwe, Gine-Bissau, Gambiya ve Demokratik Kongo Cumhuriyeti ise bu üç ülkeyi takip ediyordu. Çocuklarda büyüme ve bilişsel gelişimi olumsuz etkileyen açlık, ülkelerin ekonomik performanslarını da ciddi oranda etkiliyordu. Çocuk açlığının temelinde siyasi problemler yatmaktaydı. Siyasi duyarsızlık, iktidarların hesap verilebilirliğinin olmaması ve yanlış ekonomik politikaların feci birlikteliğinin sonucunda yaşanıyordu tüm bunlar. Israrcı ve çıplak bir gerçekti bu karşımızdaki. Fakat hala sessiz bir trajedi olarak kalmaya devam ediyordu. Bu temel sorun geniş ölçüde tanınmıyor ve tolere ediliyordu. Muhtemel sebebi ise açlığın fakir insanların sorunu olarak görülmesiydi. yirmi birinci yüzyılda halen çocukların açlıktan ölmesinin kesinlikle kabul edilemez bir durumdu. İstatistikler gerçekten alarm veriyor. Çocuk açlığının başlıca sebepleri aşırı yolsuzluk, eşit ve kapsayıcı olmayan ekonomik büyüme ve bozuk bir kıta sistemi. Afrika bugün her zamankinden daha fazla gıda üretiyor olsa da bu beslenme koşullarını ne yazık ki iyileştirememişti. Bu çocukları, anne ve babalarını izliyordu Meryem. Yine akşam olmuştu. İnsanlığından utandığı bir tablo ile karşı karşıyaydı. Maalesef şu an gördüğü bu manzarada kendi atalarının emekleri de vardı. Bu ülkelerin iliğini kemiğini emmiş ve emmeye de devam ediyorlardı. Zengindi bu topraklar aslında. Yer üstü ve altından nimet fışkırırken birilerini zengin ediyor ama bu insancıklar ise bir lokma ekmek bulamıyorlardı. Açlıkla mücadele ederken iç savaşlarda da kendi kendilerinin ayak oyunları ile yaşam hakları ellerinden alınıyordu. Yolda birçok kereler farklı gruplar tarafından yolları kesilmişti. Birileri lider olarak ortaya çıkıyor ve o bir başka grup olarak savaşmaya devam ediyordu. Kim düşman, kim dost bilinmeyen kabile savaşları vardı bu topraklarda. Birçok gönüllü uğradıkları saldırılarda öldürülmüştü.
Bazen de köyler basılır ve orada bulunan herkes öldürülürdü. Son yıllarda yardım gönüllüleri Birleşmiş Milletler görevlileri tarafından korunduğu için ölümlü vaka daha az yaşanmaya başlanmıştı. Doktor hanım diyerek elindeki çayı uzattı Doktor Kemal. Gülümseyerek aldı genç kız. Teşekkür ederim hocam. Kırk yaşlarındaydı Doktor Kemal Bey. Tasnim nasıl diye sordu Meryem'e. Gittiği hastaneyi bilir misin bilmem ama bizim oraların en iyi hastanelerinden biridir. Doktor Esra sağ olsun. Evet, Esra halletti gidişini ve orada da çok iyiymiş. Sanırım son tetkiklerden sonra ameliyat olmasına karar verilecek. Sizin kızınız nasıl? Doktor Kemal, Tasnim yaşında bir kızı olduğundan bahsetmişti Meryem'e. Biliyor musun, ülkeye geri döndüğümde, evime gittiğimde kızıma bir başka sarıldım bu kez. Şükrettim biliyor musun? Açlık, yoksulluk, savaş ve bilmem ne bela yok başlarında çok şükür. Kızım Tasnim yaşında, okulda, çok şükür tek derdi okumak. Tasnim geldi aklıma, kızım dizime yatmıştı. Saçlarını okşadım. Tasnim'in babası geldi aklıma. Kızının yanına bile gidemiyor ve belki ondan haber bile alamıyor. Bize sürekli soruyor. Neredeyse her gün geliyor. O gelmediğinde biz gidiyorduk. Şimdi buradayız, Esra da yok. Bir arkadaş aldı görevi üzerine. Esra ona Tasnim'in durumunu bildirecek. O da adamcağıza bilgi verecek. Peki ne diyorlar arkadaşlar kızın hakkında? İyileşecek mi? Dudağını ısırdı Meryem. Cevabı yoktu bu sorunun. Sadece omuzunu silkeledi. Anladım doktor hanım. Duam onunla. Hani her doktorun unutamadığı bir hastası olur ya. Tasnim de benim için öyle. Benim için de dedi Meryem sadece. Meryem Hanım derken sesi ciddileşmişti birden. Önemli bir şey diyeceği belliydi. Ömer benim arkadaşım. Kız hızlıca baktı adama. O gün eşinin uzmanlığını sorarken bir şeyler olduğunu anlamıştı aslında. O tabii benden daha küçük yaş olarak. Aynı hastanede çalıştık epey bir süre. Alan da aynı olunca. Nasıl diye kekeledi kız. Soyadın. Buradan gidince Ömer'le tevafuken karşılaştık. Uzun yıllar görmemiştim. Tabii o yıllarda bizi beğenmezdi, gülümsedi adam. Hoşlanmazdı bizim gibilerden. Yani Ömer bambaşka birisi olmuştu. Nerede olduğumu sordu. Söyleyince seni sordu. İngiliz kızı diyerek. Sizin ikinizi bir araya getirmek zor olmadı diyebilirim. Telefonda gördüğüm resmin Ömer'e ait olduğu fikri kesinleşti o zaman bende. Benzetmemiştim demek ki. Kafasını salladı kız. Bana düşmez biliyorum ama Ömer kötü biri değildir. Severdim onu. Senin nasıl olduğunu sordu tüm ayrıntılarına kadar.
Her ne yaptı bilmiyorum ama evliliğinizi bitirmeden bir kez daha oturup konuşun bence. Henüz düğününüz olmamış bildiğim kadarıyla. Başladığınız şeyi yıkmayın. Ömer makul biridir. Sizi dinler ve sorun neyse çözmeye gayret eder. Bizim sorunumuz bizimle alakalı değil hocam. Kafasını salladı adam. O zaman sizin hayatınızı kimse yaşayamayacak Meryem hocam. Ayağa kalktı adam. Burada olduğumu bilmiyor Ömer. Göreve gelirken aynı yeri tekrar seni görmek için seçtim. Benim kızımın annesi Türkiye'de teröristler tarafından kızım daha iki aylıkken şehit edildi. Annem sevmemişti onu. Zor bir kavuşma oldu bizimkisi ve çok da uzun sürmedi. Evlendikten tam bir yıl sonra verdim onu toprağa. Şimdi onsuz geçen yıllarımın acısını yaşıyorum yüreğimde. Sevda varsa yürekte doktor hanım, yar ile bir gün bile mutlu olmaya yeter derdi bir büyüğüm. O bir yıl yetmiyormuş, onu anladım. Çok üzülmüştü arkadaşının anlattıklarına Meryem. Teselli edecek bir cümle bile gelmedi diline. Giden doktorun ardından baktı sadece. Ne acılar saklıydı insanların yüreğinde böyle. Her insan, her bir dünyaydı. Hiç aklına gelmezdi burada Ömer'i tanıyan biriyle karşılaşmayı. Demek ki o kızla aralarında bir şey yoktu Ömer'in, Kemal Bey bahsetmediğine göre. Doktorun ardından o da uyumak için araca doğru hareket etti. Arabalarda yataklar hazırlanmıştı. Bayanlar aynı araçta kalırken erkekler de diğer araçta kalıyordu. Bazı köylerde yatmak için yer verilse de genelde güvenli olmazdı. Erkekler mutlaka her gece iki kişi olarak ikişer saatlik nöbetler tutarlardı. Kadınlar da nöbet tutmak isteseler de erkekler askerlik yapmadınız diyerek onları geri çevirmişti. Sami abi hayırlı nöbetler dedi kız nöbet tutan gönüllünün yanına gelince. Sağ olasın doktor hanım. Ne sakin bir gece değil mi? Sessizliği dinliyordu Meryem. Bu gece olağan dışı sanki köy. Bana da garip gelmedi değil hani. Tüm yokluğa rağmen müzik kanlarını kaynatıyor buranın insanın dedi kız. Müziği ve müzik sesi duyunca dans etmeyi seviyordu Afrikalı. Sesleri çok güzeldi. Akşamları onlar için bir eğlence düzenlemişlerdi. O güzel seslerini dinlemiş ve danslarını izlemişlerdi. Oo doktor hanım uyumaya mı dedi yanlarına gelen diğer nöbetçi. Ya doktor hanım sen bizim gelinmişsin gülümsedi Meryem. Evet öyle. İyi iyi bak buna çok sevindim. İkisi de elli yaşlarındaydılar. Su kuyuları için gelmişlerdi buraya. Hadi size hayırlı nöbetler. Meryem yanlarından ayrılırken hemen onların yanlarında bulunan minibüse girerken duyduğu sesle geri döndü aniden. Sessizliğin içinden yırtıcı bir kurşun sesi. Meryem'in sırtından girmişti bile.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.